Her yıla yüz yirmi gün yıpranma payı istiyoruz. Covid on dokuz meslek hastalığı yasası istiyoruz. Pandeminin on dokuzuncu ayını geride bıraktığımız bu günlerde salgının tüm yükünü sırtlanan sağlık çalışanlarının görülmeyen değerini görünür kılmak için bir aradayız. on dokuz aydır ölüyoruz, on dokuz aydır hastalanıyoruz. on dokuz aydır zamanında ve etkili bir önlem almayanlar, bilime sırtını dönenler, şeffaf davranmayanlar, verileri değiştirenler yüzünden gün be gün tükeniyoruz. Mart iki bin yirmiden itibaren meslek örgütlerinin, bilim insanlarının uyarılarını dinlemeyenlerin pandeminin yükünü yalnızca bizlerin üzerine bırakacağı anlaşılmıştı. Bizler mesleğimizin gereklerini elbette yapacaktık ve yaptık. Ancak sürecin tüm yükünü üzerimize yıkılmaması için şeffaf, akılcı ve bilimsel bir salgın yöntemi talep ettik. Buna rağmen salgın değil, algı yönetildi. Bu algı yönetiminde biz sağlık çalışanlarına yalnızca kahramanlık güzellemeleri, balkonlardan alkışlar, hakkınızı ödeyemeyiz tesellileri düştü. Uzunca bir süre of bile diyemedik. Çünkü kahramanlar yorulmaz gibi büyük bir duygusal yüke maruz bırakıldık. Halbuki kahramanlar bu süreçte nitelikli bir maskeye dahi ulaşamadı. Kahramanlara dağıtılan maskeler korumak bir yana tam tersi korunuyor hissi yaratarak daha fazla hastalanmamıza neden oldu. Kahramanların iş yerlerinde bulaştan koruyacak düzenlemeler yapılmadı. Kış aylarına gireceğimiz bu günlerde ise iş yerlerimizin havalandırma sistemlerinin yeterliliğine dair en ufak bir bilgiye sahip değiliz. Bu bulaş riski ve ağır emek yükü altında çalışmak istemeyen, tükenen sağlık çalışanlarına gösterdikleri yol uzun bir süre zorla çalıştırılmak oldu. İzin, istifa, emeklilik ve rapor haklarımız hukuksuzca engellendi. Sonra birer birer hastalanmaya, arkadaşlarımızı kaybetmeye başladık. Bizler mesleğimizden dolayı ölürken ekranlarda hastaneden aldığını nereden biliyoruz, evde hastalananlar var sözleri Çalışma Bakanı'nın ağzından döküldü. İyi de biz zaten evde kalamıyorduk ki, izin alamıyor, istifa edemiyorduk. Çıkarılan tüm genelgelerin sağlık çalışanları hariç diye çıkarıldığını Sayın Bakan'ın bildiğinden elbette şüphemiz yok. Buna rağmen iktidar bakanın sözlerine hak veriyor olacak ki hala ne bir özür diledi ne de meslek hastalığı yasası için adım attı. Bugüne kadar dört yüz seksen dokuz sağlık çalışanını kaybettik. Mesleki maruziyetimizi Cumhurbaşkanı'nın, Sağlık Bakanı'nın dilinden dökülen itiraflar ile duyduk. Ancak konu yasal bir hak olarak meslek hastalığı yasası talebimize geldiğinde bu sözler unutuldu. Meslektaşlarımızdan başvuru şartı ve illiyet bağı istendi. Yani bizlere pandemide hekimlik yaptığınız için riskli olduğunuzu, hekimlik yaptığınız için hastalandığınızı, mesleğinizden kaynaklı öldüğünüzü kanıtlayın dendi. Bir kere daha soruyoruz. Madem iş yerlerimiz riskli değil, neden tedavi olmaya gittiğiniz hastane katlarını boşalttırıyorsunuz? Bu bir illiyet bağı değil mi? Evde kal çağrıları yaptığınızda evde kalamayanlar olmamız illiyet bağı değil mi?
En önemli korunma yöntemi maske ve mesafeyken mesleğimiz gereği koyamadığımız mesafe, yaptığımız riskli işlemler illiyet bağı değil mi? Kaybettiğimiz onlarca meslektaşımız illiyet bağı değil mi? Bugün soruyorlar, hekimler neden istifa ediyor? Neden emekli olmak istiyorlar? Neden göç ediyorlar diye. Hekimler ölürken dahi mesleki onurları verilmediği için istifa ediyor. Hekimler birçok ülkede Covid on dokuz meslek hastalığı sayılırken ülkemizde hala yasal düzenleme yapılmadığı için göç ediyor. Kısacası emeğimiz görmezden gelindiği için meslektaşlarımız bu topraklarda hekimlik yapmak isteyemi-, istemiyoruz diyorlar. Bu gidişata dur demek için haklarımızı bir an önce istiyoruz. Covid on dokuz için meslek hastalığı yasası çıkarılmasını talep ediyoruz. Tüm sağlık çalışanlarına Türkiye'de ilk vakanın ilan edildiği on bir Mart iki bin yirmiden itibaren pandeminin sonlandığı zamana kadar her yıla yüz yirmi gün yıpranma payı fiili hizmet süresi zammı istiyoruz. Her hafta bir talebimizi yükselttiğimiz bu süreçte yüz yetmiş beş bin hekimin sözcüsü olarak yirmi üç Kasım'da İstanbul'dan başlayacağımız Beyaz Yürüyüş'ün ardından yirmi yedi Kasım günü Ankara'da ülkenin dört bir yanından gelen hekimler ve sağlık emekçileri ile Beyaz Forum'da buluşacağımızı, taleplerimizin kabul edilmemesi halinde bu forumda alacağımız kararlar ile mücadelemizin büyüyeceğinden ve sonuç alıncaya kadar devam edeceğinden de kimsenin kuşkusu olmaması gerektiğini bir kere daha hatırlatıyoruz. Emek bizim, söz bizim.